Merhabalar yükselen balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Merkür Retrosu'nun sizlere olan etkilerini anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Merkür 9 Mayıs itibariyle ilk önce 4. evinizde, daha sonra 23 Mayıs'tan sonra 3. evinizde retro hareketine başlıyor. İlk önce 4. evdeki retro hareketi aslında ev içerisindeki iletişim kaynaklarıyla alakalı problemler yaratabilir. Televizyonunuzu bozabilir, telefonunuz bozulabilir, PC'niz bozulabilir. Bu da sizin sinirinizi bozabilir tabii ki. Ya da evde tadilat dönemi olabilir. Yani evinizde özellikle tadilat ettirmek istediğiniz bir şeyler varsa bu dönemi seçmek mantıklı olacaktır. Ev içerisindeki kişilerin birbirleriyle olan iletişimleriyle ilgili problemler yaşanabilir. Babanızla iletişim problemleri yaşanabilir ve buna bağlı olarak da biraz sinirlerimiz tabii ki bozulabilir. Ya da babanızın böyle sağlık problemleriyle uğraşmak durumunda kaldığınız dönemler hayatınıza girebilir. 23 Mayıs sonrası ise 3. evinize giriyor ki gene bakın iletişim, yani özellikle telefonla alakalı bir problemin hayatınıza girmesi gibi bir durum söz konusu olacağı gibi yakın çevre ilişkilerinin etkilenmesi, yakın çevrenizdeki insanlarla yanlış anlaşılmalar, yanlış anlamalar durumu söz konusu olabilir. Kardeşlerinizle iletişim problemleri bu dönemde tetiklenebilir. Eğer ticaret bazlı bir iş yapıyorsanız ticaretsel ve imzasal durumlarda sekteye uğrama, istediğini bulamama ya da işlerin çok yavaş ilerlemesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu da tabii ki sinirlerimizi bozabilir. Bu dönemde özellikle kısa metrajlı eğitimler başlatmamakta ve buna bağlı olarak da hayatınızı çok bu eğitimlere bağlamamakta fayda var. Çünkü 3. ev aynı zamanda eğitimler evi olmakta. Trafik içerisinde sinirlerin çok gerildiği veya trafikte çok gergin olduğumuz dönemlerde yaşayabiliriz. Çünkü 3. ev aynı zamanda şehir içerisinde trafik, yani bir yerden bir yere gitmekle ilgili bir problemin de hayatımıza girmesine neden olacaktır. Bu dönemde özellikle işe giderken biraz vakitlice çıkmakta ve vakitlice varmakta fayda var diye düşünüyorum. Evet yükselen balıklar, ben sizi çok seviyorum. Hatta biz sizi çok seviyoruz. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğenilerinizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu retro dönemin hepimize en güzel şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.